Hı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet. Kıymetli kardeşlerim, usul fıkıhtan devam ediyoruz arkadaşlar. Ve hukmuhu ey hukmul emri, yani emrin hükmü nedir arkadaşlar? Huve el ityanu bil me'muri bihi, emre edilen şeyi yapmaktır. Yani emrin hükmü o emredileni ne yapmaktır Mehmet abi? Yerine getirmektir.
Yerine getirmek. Evet.
Bu da ve hukmuhu nev'ani, iki türlüdür. İki türlü yerine getirilir.
Evet.
Ahaduhuma eda'un, eda edilir. Eda nedir? Ve huve ikametul vacibi bihi, o vacip olan şeyi ikame etmek. Ey ityanu aynil me'muri bihi el vacibi, o vacip olan şeyin aynısını yerine getirmek neyle vaciptir?
Evet.
Bil emri, değil mi? Emirle vacip olan şeyin aynısını yapmak.
Evet.
Fihi işaretun. Burada şarih Hazretleri diyor ki burada bir işaret var. Neye işaret var? İle ennel murada minhu, yani buradaki maksat nedir? Ef'alul cevarihi, yani zahiri azalarla yapılan fiillerdir. La ma fi zimmeti, zimmette olanı değil ama, değil mi?
Edada mı bu şekilde oluyor yani? Zahiri azalarımızla yapacağız yani.
Bu tabii kablel emri, emirden önce zimmette yerleşen şeyi eda etmek değil. Ve huve el vücubu, o da nedir? Vücuptur.
Evet.
Li'enne zâlike leyse bil emri bel bis sebebi, yani li'enne zâlikel eda, çünkü bu eda leyse bil emri, emirle değildir. Bel bis sebebi, yani sebepler devaran ettikçe sen ne yapıyorsun? Onu yerine getiriyorsun. Yani öğle namazının sebebi nedir? Diyelim ki güneşin zeval vaktinden ne olması? Batıya doğru kaymasıdır yani.
Batıya doğru kayması. Evet.
Dolayısıyla fela yeridu makil, yani zayıf bir görüşün dediği bize ne olmaz o zaman? Varit olmaz.
Evet.
Ne demiş o? Keyfe yumkinu teslimu nefsil vücub. Demiş ki ya vücubun kendisi nasıl ikame edilir, teslim edilir? Ve huve vasfun fi zimmeti. Yani o zimmette bir vasıf olarak ne olur? Yerleşir ve ondan sonra la yutasarrafu fihi, ve ondan ne yapılamaz? Tasarruf edilemez. Biz de ne dedik zaten?
Ne demek istedi pek anlayamadım hocam.
Yani
Yani burada şunu diyor. Yani bu namaz şimdi senin üzerine namaz al Cenab-ı Hak dedi ki namazı akimis salah değil mi?
zimmetim, evet.
Akimis salah, akimis salah, namazı kıl.
Evet. Evet.
Bu namazı kıl,
Zimmetimizde bir borç oldu değil mi? Öyle
yani namazı kıl, bu namazı kılmaklık senin sana nedir bir yükümlülük müdür?
yükümlülüktür. Evet, borçtur diyorum.
Bu bir vasıftır diyor. Bunu sen yapamazsın diyor. Yani bunu nasıl sen yerine getireceksin? Nasıl eda edeceksin?
Hı. Evet.
Yani bunu yani burada anlaşılan Mehmet abi, yani biz diyoruz ki o emirle o lafızla terettüp eden şeyi değil de biz o sebeple o namazın girmesinin şeyi neydi mesela diyelim ki sabah namazının bir vakti var.
İşte güneşin doğmasından önce
O sebeple, o sebebe terettüp eden o namaz kılmaklığı biz ne yapıyoruz? Yani emre değil de sebebe
anlıyoruz. Bu sebebin vuku bulmasına bağlıyoruz yani.
yani biz bağlıyoruz ve o sebepten dolayı biz o namazı kıldığımızdan dolayı bu zayıf görüşün iddia ettiği işte bu zimmette bir vasıftır.
Evet.
Bunun şey yapılması,
Yerine getirilmesi.
yerine getirilmesi falan böyle bir şey olamaz demesi bizi bağlamaz.
Evet.
Ne gibi? Kesalatil vaktiyeti, değil mi? Yani
Eda'da değil mi?
evet, yani diyelim ki öğle namazının vaktinin girmesiyle işte Cenab-ı Hak da ne diyor?
Evet.
Namazı kıl diyor. Biz de aynısını ne yapıyoruz orada? Eda
Ediyoruz.
ediyoruz. Ve thânihima kadaun. İkincisi ise nedir?
Kadadır.
Yani emir üzerine terettüp eden iki nevi var dedik.
Evet.
Bir eda veyahut da kadadır. Ve huve teslimu mislihi bihi.
Evet.
Yani o aynını değil de mislini ne yapmaktır? Teslim.
Etmek.
Ey ityanu mislil vacibi bil emri. Yani emirle vacip olanın mislini yerine getirmektir. Ne gibi? Kel faiteti. Yani diyelim ki bir namaz fevt etti, bizden kaçtı, kılamadık.
Geçmiş namaz.
Onun aynısını ne yapmak?
Vel ayniyeti vel misliyeti, aynısı olabilir ve de misliyle ödenebilir kazada.
Evet.
Bil kıyas ila ma ulime minel emri, yani emirden bilinen, emirden anlaşılan şeye kıyasla o şeyin aynı da yapılabilir, misli de yapılabilir.
Evet.
Fe innel me'mure bihi, çünkü emredilen şey inkâne aynu ma ulime minel emri, emirden anlaşılanın aynısı olursa fehu el eda'u, ona eda diyoruz. Ve inkâne mislehu fehu el kada'u, onun misli gibi olursa da kaza olmuş olur.
Evet.
Evet. <clears throat> Şimdi burada senin nushada da aynı değil mi şeyi? Orada ve la yukta el fi'lu diyor. Evet. Fiil ne yapılmaz diyor?
Ha, ileriden velayette kaza edilmez mi diyor.
Ya benim nushada da o
Ayın mı dedi. Evet.
ve
Ayınla bu fiilin arasında
Hı? Nasıl?
ayınla fiilin arasında bir şey mi koy? Yani mukabili mi bunun birbirinin?
Ya orasını bir araştırmak lazım da bendeki nushada da o yazıyor. Ben de şöyle düşündüm ama acaba olur mu yani? Ve la yukta en neflu
Evet.
en neflu
Nafile namaz kaza yapılmaz.
tabii li'ennehu gayru madmunin biterki, yani terk edilmesiyle ne değildir?
Lienne
Yani mazmun değildir. Kişi ondan mesul değildir. İlla ancak ize şer'a kasten fe efsedehu, tamam mı?
olabilir hocam belki. Evet. Olabilir.
Eğer kasten başladı sonradan bozdu, o zaman yukta yahut da yakdi kaza, yani yahut da şöyle de okuyabiliriz. Ve la yakdi en nefle, kişi ne yapamaz? Nafileyi kaza yapmaz.
Edemez.
Li'ennehu gayru madmunin biterki, terkle de ne değildir? Sorumlu değildir.
Değildir.
İlla izâ şer'a kasten, yani kasıtlı olarak başlarsa fe efsedehu, onu bozarsa yakdi, kazasını yapar. Likevnihi vaciben bişuru'u, çünkü başlamakla üzerine ne olmuştur?
He, evet.
Vacip olmuştur. Dolayısıyla onu ne yapar?
Evet.
Onun kazasını yapar.
Mesela iş bu oruçta çok oluyor herhalde, değil mi hocam? Yani orucu bir nafile oruca niyet ettiğimiz zaman onu bozarsak kazasını yapıyoruz.
Sünnet namazlarda da evet.
Namazda pek olmuyor da.
Namazlarda da öyle. Yani diyelim ki nafile bir namaza başladın. Ondan sonra bozmak zorunda kaldın. Onu ne yapacaksın? Telafi.
O kaza mı oluyor yeniden yoksa?
Vacip oluyor. Başlamakla beraber vacip oldu sana.
Evet.
Ve yetebadelani, bu kada ve edadan bahsediyoruz. Bunlar birbirlerinin yerinde kullanılabilirler.
Evet.
Ey yusta'melu kullu vahidin minhuma mekanel ahari.
Evet.
Her birisi diğerinin yerine kullanılabilir.
Evet.
Mecazen ama. Ke kavlike neveytu en ueddiye zuhrel emsi. Normalde kada'ul emsi, kada'u salati zuhril emsi yani demesi gerekiyordu.
Kaza etmeye demesi lazım. Ek diye, ek diye falan demesi lazım. Evet.
Evet. Ve ke kavli Teala, Allah-u Teala Hazretlerinin kavlinde olduğu gibi fîzâ kudiyetis salatu, kudiyet denmiş kada, değil mi?
Evet.
Uddiyet aslında normalde eğer şey olsaydı birbirinin yerinde kullanılamayan kelimeler olsaydı uddiyet denilirdi. Fenteşiru, cuma namazı bitince ne yapın?
Yani eda edince demek istiyoruz.
Yayılın.
Değil mi? Evet.
Evet. Ey uddiyet vel muradu el cum'atu, buradaki <clears throat> namazdan maksat cuma namazıdır. Ve hiye la tuqda, o da kaza olmaz.
Cuma'nın kazası olmaz zaten herhalde. Evet. Bu mecburen eda olacak yani.
Evet. Fe yueddeyani bi niyetihima fis sahihi. Fe yueddeyani bi niyetihima fis sahihi, sahih görüşe göre niyetine, değil mi? Niyet, ikisinin de niyetiyle ne yapılır? Eda edilir.
He, kaza da desek, eda da desek olur yani.
Evet. Ey yueddi el kada'u bi niyetil edai ve bil aksi, tam tersiyle de olabilir yani. Niçin?
Evet. Külle vahidim.
Li'enne kulle vahidin minhuma, çünkü bunlardan her birisi hasun, değil mi?
Evet.
Hasun bir mana istilahan, bir mana, evet, ıstılah manasıyla nedir? Hastır.
Evet.
Fe izâ ustu'mile fi gayrihi yekunu mecazen. Her birisi özel ıstılahta özel bir manası olduğu için başkasının yerinde kullanılması ne olmuş olur?
Diğerinin yerine kullanıldığı zaman mecaz olmuş oluyor.
Mecaz olmuş olur.
Evet.
Ve innema kâle fis-sahihi. Peki niye böyle dedi? لِأَنَّ الْبَعْدَ ceale el-kadâe fil edâi hakikaten. Çünkü o bazı kadayı edada demiş ki hakikat manasındadır.
Evet.
Burada mecaz yoktur demiş. لِأَنَّهُ lafzun muttesa'un. Yani bu kada biraz daha geniş manalı bir lafızdır.
Geniş manalı. Evet.
Yeci'u bi ma'nel firagi, yani biterse manasında. Ve hu mevcudun fi teslimil ayni vel misli. İkisinde de Bu mana var. Yani kadada da var, edada da var.
Evet.
Peki ve yecibani bi sebebin vahidin. Yani bir sebeple de ne olabilir? İkisi vacip
Evet. Biz aynı sebeple.
olabilir.
Aynı sebeple değil mi?
Evet. Ve huve el emrul evvelu.
Vacip olmuşlar.
O da nedir? Birinci emirdir. Lienne şer'a, çünkü şari evcebe kada es-savmi ve salati indel fevati. Çünkü şari demiş ki namazı ve orucu vaktinde kılamazsanız onun kadasını ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. لِأَنَّ الْحَقَّ الثَّابِتَ, çünkü sabit olan hak innema yeskutu bil edai, edayla düşer. Ev bi iskati men lehu el hakku, yahut da yani kimin hakkı senin üzerindeyse onun iskat etmesiyle ne olur?
Allah affederse düşer. Değil mi? Belki.
He, ve kilahuma muntefin.
Evet. Evet.
Burada da ikisi de nedir? Yani ve kilahuma muntefin. Burada ikisi de olmaz. Fehine ma fate kâne bakiyen fi zimmetihi.
Evet. Allah'ın affettiğini bilemeyeceğimize göre mi?
Ne zaman ki o
Evet. Değil mi?
tabii. Yani ne zaman ki orucu tutamadık, namazı kılamadık, o zaman zimmette ne oldu? Yerleşti.
Evet.
Mazmumen, mazmunen, makduren ale mislihi. Yani zimmete yerleşmiştir. Artı makduren ale mislihi. Yani diyelim ki kaç oruç veya da kaç namaz gittiyse o kadar, evet, o kadarı takdir edilir.
Kaç rekat namaz falan. Evet, değil mi? Rekat şey. Evet. Evet.
Fe umire bi sarfil misli ila ma aleyhi minel kadai indel cumhur. Evet, fe umire bi sarfil misli, misli ne yapmak? Sarf etmek. İlâ ma aleyhi minel kadai, yani kazada mislini ne yapacaksın?
Evet.
İndel cumhur ama. Hilafen li ashab-ı Şafii. Ama Şafilere göre kazada mislini değil de onlar başka bir şey diyecek.
Evet. Evet.
Rahimullahu Teala fe innehum kalu el kada'u yecibu bi emrin cedidin.
He.
Onlar diyorlar ki kadaya kalan o artık memurun bihi olan şey yeni bir emirle ne oluyor?
Yemi.
Vacip oluyor.
Yerleşiyor. Vacip oluyor, farz oluyor.
Burada yecibane bir sebebin vahidin de dedik.
Li'ennel vacibe.
Biz herhalde şeye göre değil mi? Hanefilere göre
Evet.
tek bir sebeple.
Bir sebeptir.
İkisinin tek bir sebebi var.
Ama bu
Allah kılın dediği, emrettiği zaman edada şayet yapamazsak kazada üstümüze farz oluyor.
kazada olur.
Ama bunlar Şafii şey için kaza için yeni bir emir gerekli diyorlar değil mi herhalde?
Evet. Yecibu bi emrin cedidin. Niçin?
Evet.
Li'ennel vacibe fil ibadeti el muakkateti vakitlendirilmiş ibadet, vacip olan ibadetlerde innema urife kurbeten fi vaktiha, onun kurbet olabilmesi vaktinde olursa kurbet olur. Bir ibadet olur. Vakat fate fadiletul vakti, vaktin faziletini olmuş oldu. Fevt etmiş oldu.
Evet.
Bihaysu la yumkinu tedarukuha, ve onun tedariki de ne değildir?
Mümkün değil.
Mümkün. Fela budde min emrin ahara yu'rafu bihi ennel kada'a mumasilun lima fate. Yani o kazanın o fevt eden ne mümasil olduğunu ifade edecek yeni bir ne olması lazım diyorlar? Emir
Emir olması lazım.
olması lazım diyorlar.
Allah Allah. Nasıl olacak o zaman onlar kaza yapmıyorlar mı? Şafiler hocam.
Yok. Yani onların
Şimdi namaz kazaya kaldığı zaman
demek ki o emir ne yapıyor? Tek,
bunu şeyler de bu şekilde söylüyor.
yok kılmıyorlar değil bak.
Bu Selefiler kılmıyorlar. Namazın kazası olmaz diyorlar zaten. Bu Vahabiler
Yok şimdi o şeydir yani bizim şöyle yani yecibani bir sebebin vahidin derken bizdeki o edanın da kazanın da sebebi tektir. Ama Şafiler ne diyorlar? Edanın sebebi farklıdır, kazanın sebebi nedir?
farklıdır diyorlar.
Farklıdır diyorlar.
Onlar bir sebep buluyorlar o zaman.
Yani onlar
Başka bir sebebe dayanarak yapıyorlar onu.
yani o zaten vaktin tekerrürü emrin de ne yapar? Tekerrürünü yani veyahut da başka bir delilden ne yaparlar onlar?
Evet.
Başka bir delil kendilerine sünnetten olabilir veyahut da ayetlerden.
Sünnetten evet. Peygamberimizin şeydeki kazası
Tabii.
Uhud'da mıydı? Uhud'da değildi şeyde.
Hendek Savaşı'nda değil mi?
Hendek Savaşı'ndaki evet. Evet.
O dört vakit namazı kılamaması.
Oradaki emri mi acaba algılıyorlar? Kılın demesi.
Yani farklı değerlendiriyorlar. Eyvallah.
Evet.
Şimdi diyelim ki sen bugünkü öyle yatsı namazı Cenab-ı Hak sana emretti. Sen bu vakit çıktıktan sonra Şimdi o namazın emrinin vakti zaten sınırlıydı. O sınır içerisinde yapman gerekiyordu. Değil mi?
Evet. Evet.
Ama o vakit geçti, namazda kılmadın. O daha önceki vakte taalluk eden o emir başka zamanda sen kılarsan o namazı, yani kada edersen acaba oraya taalluk eder mi etmez mi? Bize göre aynıdır. O eskideki binaen sen kılıyorsun ama Şafiler daha farklı bakıyorlar.
Aynıdır. Evet. Evet.
Peki.
Tamam hocam, burada bırakalım isterseniz. Biraz okursak bu kadar daha okumamız lazım herhalde.
Tamam. Olur inşallah. Tamam. Peki.
Konu bölünmesin diye. Tamam.
Peki.